İslam'da Sırat Köprüsü nedir? Peki arkadaşlar, Sırat Köprüsü nedir ve üzerinden ne tür insanlar geçecektir biliyor musunuz? O halde videoya başlamadan önce hepinizden bu videoyu başkalarıyla paylaşmanızı rica ediyorum ki, onlar da sizin paylaşımınız yoluyla İslam'ı öğrensinler ve bunun için kıyamete kadar bir sevap alacaksınız. O halde arkadaşlar, Sırat Köprüsü cehennem üzerine kurulmuş bir köprüdür ve ister peygamber olsun, ister Müslüman, ister kafir, ister sahabi, ister mübarek olsun, herkes bu köprüden geçmek zorunda kalacak, herkes geçecektir. Bu köprü ve Havz-i Kevser'e ulaşmak için herkesin Sırat Köprüsü'nü geçmesi gerekiyor. Havz-i Kevser, suyu içen kimsenin asla susamayacağı bir dağdır. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Sırat Köprüsü'nün kıldan ince, kılıçtan keskin olduğunu bildirmiştir. Müminler göz açıp kapayıncaya kadar köprüyü geçecekler, günahkarlar ise geçmeye çalışacaklar ama tekrar tekrar cehenneme düşecekler. Ve o sınırı geçenleri Allah cennete koyacak, geçmeyenleri ise cehenneme atacaktır. Allah'tan bu köprüyü geçmemize yardım etmesini diliyorum. Amin.